Merhabalar, ben Ceren. Yüzünü güldürecek bu videoları görmelisin. Herkes doğuştan yetenekli olacak değil. Bu dostumuzun da belli ki daha çok çalışması lazım.
Oh my God!
Yetenekten söz etmişken bazen yetenek de yeterli değil. En iyisi siz kendiniz görün. Ürün tanıtmak için bir şeyleri feda edebiliyorsunuz. Influencerlık da kolay iş değil.
I got these new boots.
Araba yıkamak bir nevi terapidir derler. Gerçi bu biraz dövüş sanatlarına dönmüş. Hapishaneden kaçanları dizilerde çok duyduk. Gerçek hayatta her şey o kadar kolay değil. Artık biz de kaçalım. Hoşçakalın.